Merhaba arkadaşlar, birçok kişi Beşiktaş Trabzonspor derbisini merakla maç özetini bekliyordu. Biz de sizlere maç özetini aktaracağız birazdan. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Dakika 7, çok net pozisyon kaçtı. Josef de Souza'nın Trabzonspor ceza sahası içinde topu arkadaşı Larin'e gönderdi. Larin'in sert şutu Uğurcan'dan döndü. Dakika 12, Rıdvan sakatlandı. Beşiktaş'ın başarılı futbolcusu Rıdvan Yılmaz girdiği pozisyonda sakatlanarak oyuna devam edemedi. Rıdvan'ın yerine Skala oyuna dahil oldu. Dakika 30 ilk gol geldi. Gol Sakala Trabzonspor'un sol kanadından getirdiği topu ceza sahasına çok iyi çıkardı. Abubakar havadan gelen topa çok iyi kafa vurarak takımını 1-0 öne geçirmeyi başardı. 37. dakikada sarı kart geldi. Halil Umut Meler maçtaki ilk maçın sarı kartının Beşiktaşlı futbolcu Rosier'e gösterdi. Dakika 46, Nweke topu Beşiktaşlı futbolculardan kaptı. Beşiktaş kalesine doğru gitti. Josef sıyrıldı. Vuruş yaptı. Beşiktaşlı Montero'ya çarpan top Beşiktaş kalesine gitti ve durum 1-1 oldu. İlk yarı böyle bitti. Dakika 56. Caleb Ekuban'ın ceza sahası dışından kaleye gönderdiği şutuna savunmaya çarpan top kornere gitti. Dakika 63'te ise gol geldi Trabzonspor. Vitor Hugo'nun ceza sahasında temiz vuruşu ile Beşiktaş karşısında 2-1'lik üstünlüğü yakaladı. Maç bu şekilde bitti. Sizin düşünceleriniz ne? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.